Dostlar, e, bugünkü videom e, size bakımlarla alakalı. Evet, bakım yapıyoruz demiştim e, bir önceki videomda, yüklemiş olduğum videomda. E, bakımını yapıyoruz, ona göre tavsiyelerde bulunuyoruz, ona göre yapmam gereken işlemleri yapıyoruz. Arkadaşlar, bakım çok önemli bir kavram. E, bakım büyüde en önemli bir kavram. At fotoğrafını, bitti değil. Yine söylüyorum, bak uyarıyorum üstüne basa basa, öyle on dakikada yirmi dakikada yani yarım saatte olacak bir şey kesinlikle değil arkadaşlar. Bunların gerçek sıvılarla gerçek bir şekilde en az iki saati var. Evet, bakımı yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bakımı yaptıktan sonra arkadaşlar bu tarz oyuklarda, arkadaşım da göstersin, küçük bir şekilde sizin bana atmış olduğunuz fotoğrafları ben çıkartıp onları sıvılarla beraber baktıktan sonra bu tarz bir yerde yakıp üstünü kapatıyorum ki, bak kapatıyorum ki yarın bugün tekrar bunlardan faydalanılıp kimse size büyüler vesaireler yapmasın diye. Mecburum bunları yakmaya. Bunun haricinde e, ben sıkıntıya girerim. İkincisi ise şu, şunu soruyorsunuz. Hocam bakımı yaptıktan sonra bana bunu yapanın ismini söyler misiniz? Evet söylerim. Ama şartla tabii ki de. Öncelikle yemin şartıyla. Yemin ettiniz. Ben de söyledim. Kendini tutamadın ve dedin ki sen bana büyü yaptırdın. İşte Ergin Hoca bunu söyledi. Dediğin andan itibaren için bir, kesinlikle yaptığım işlemi bozarım. Bu bir. Daha beter hale gelirsin. İki, hiçbir şekilde karşı tarafa ulaştığın andan itibaren, bunu ona söylediğin andan itibaren benim yapmış olduğum zaten devreden çıkar. Tamamen sana bulaşır ve bir daha bırak Ergin Hoca'yı, kime gidersen git daha kötü bir hal alırsın. Bizdeki sır bunu normalde söylemememizdir. Ama çok ısrar ediyorsanız söylerim. Ama eğer benim şartlarımın dışına çıkarsanız aşırı şekilde de bunun bedelini ödersiniz arkadaşlar. Bunu da özellikle vurgulayarak mutlaka ve mutlaka söylüyorum. Dediğim gibi bakın bundan sonraki e, e, videolarımda bakım, büyü devam edecek. E, size bakım yapmadan asla hiçbir şey yapmıyorum. Ben de büyü mü var cevabınıza bakım yapmadan buna asla ve asla karar vermiyorum. Bir bakımı yapacağım. Ne gerekiyorsa ondan sonra onu yapacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.